Şimdi oluşturduğumuz grafikleri dashboard sayfasına taşıyalım. Bunun basit yolu şu. Geldik şuraya tıkladık. Herhangi bir grafiği. Ondan sonra Ctrl A dersek bütün grafikleri taşır. Ctrl C dedik, kopyaladık ve dashboard sayfasına geldik. Ondan sonra şuraya koyalım. Şu an grafikler hepsi seçili olduğu için birisiyle bir işlem yaparsak diğeri de ne de bu işlem uygulanır. O yüzden çıkalım şuradan ve yavaş yavaş taşıyalım şunu şuraya. Buraya geldik. Daha sonra bunu buraya taşıdık. Ve sonra şuraya ekstradan bir şekil gelmiş. Bunu silelim. Şunu seçtik. Kontrol tuşuna tuşladık. Bunu seçtik ve ikisini birden götürebiliriz yukarıya. Evet. Şu şekilde. Şimdi çıkalım buradan ve bunu yana koyalım. Daha sonra birazdan buraya şekil vereceğiz. Daha sonra şuraya bir metin kutusu koyabiliriz. Ekle, ekleden şekiller, şekillerden metin kutusu. Şuraya bir metin kutusu koyalım. Biraz büyütelim. Ve Caps Lock, büyük harf, XYZ şirketi 2021 2021 İK raporu. Bunu biraz büyütebiliriz tabii. Seçtik şöyle hepsini. Sonra bunu işte 16 yapalım. Koyu yapalım. Ortaya taşıyalım. Şu an bu bir şekil seçili halde biçime gelelim ve biçimden istediğimiz şeyi verelim. Şunu verelim. Evet, şu an bu şekilde.